Merhabalar. Bugünkü konumuz Fluke PVA1500 cihazı. Bu cihazın güneş panellerinde ölçüm aldığınız zaman etkileşimli bir şekilde, senkron bir şekilde Solmetric yazılımıyla nasıl kullanabileceğimizi, neler yapabileceğimizi, IV curve'leri nasıl oluşturabileceğimizden bahsedeceğim. Öncelikle Fluke'un web sitesinden Solmetric PV Analyzer programını indirip açıyoruz. Açtığımızda programda bu şekilde bir ekran bizi karşılıyor. Burada bir takım menüler, burada cihazın durumuyla alakalı bilgilendirme kısmı, bağlantısını yaptığımız, PVA1500 ile bağlantısını yaptığımız sol sensörün bilgileri, burada da alacağımız ölçümün çıkacağı ortam, table kısmında aldığımız ölçümlerin bir takım değerleri ve bu değerlerin performansının yorumlanması kısmını bize gösteriyor. History kısmında ise alacağımız sıralı ölçümlerin tarihsel zamana bağlı olarak tablo şeklinde gösterimini bize veriyor. Menüleri inceleyelim. File kısmında yeni proje oluşturma, önceki oluşturduğumuz projelere erişim hakkında bize bilgiler veriyor. Properties kısmında oluşturduğunuz sistemin modüllerinin seçimi, alanın hakkında bilgilerin girilmesi, array'ler hakkında girişlerin yapılmasına izin veriliyor. View kısmında da yine bir takım ayarlamalar, Utility kısmında dil seçimi, IV curve'ün çizdireceğiniz IV curve'ün resolution, çözünürlük hakkında seçimler yapmanızı, yine bataryanızın levelini gösterme menüsü var. Ekran görüntüsü alma yine menüsü alt menü olarak size veriliyor. Şimdi alacağımız ölçümlerde bugünkü hava koşulunda yeterli güneş ışığı ve sıcaklığı olmamasından kaynaklı programı ben size simülasyon ortamında göstermek istiyorum. Burada simülasyon moda tıkladığımız zaman size tekrar bir uyarı soruyor. Uyarıyı onayladığınızda, evet dediğinizde yeni bir programı kapatıp tekrar size simülasyon modunda tekrar açacak. Şimdi simülasyon moduna geçiş yapalım. Uygulamamız bu şekilde simülasyon modunda açıldığında bu şekilde bir ekran bizi karşılamakta. Burada yine aslında normal ölçüm modundaki ile aynı şekilde bir tasarım ekran görüntüsü mevcut. Öncelikle simülasyon modunda ölçümlerimizi Measure Now yapmadan önce sistemimizi tanımlamamız gerekiyor. Properties'in altında Site Info diyerek Bulunduğumuz konumu il ilçesine kadar seçmemiz gerekiyor. Çünkü yazılım orada bulunduğunuz yerin enlem ve boylam bilgilerini otomatik kendisi atıyor. Ben Türkiye İstanbul Üsküdar olacak şekilde seçimimi yaptıktan sonra burada gördüğünüz gibi enlem ve boylam bilgilerini bize göstermekte. Next dediğimiz zaman bizi şöyle all dediğimde bütün yazılımın kendi veri tabanında kayıtlı olan tüm panelleri, panel firmaları, farklı panel firmalarına ait modülleri bize göstermekte. Programın kendi içerisinde 70.000'den fazla farklı üreticiye ait panellerin bilgileri mevcut. Yazılıma ara ara güncellemeler gelmekte. Gelen güncellemelerde farklı firmalara ait ya da kendi içerisindeki firmalara ait eklenen paneller varsa onların da güncellenmesi yapılmakta. Bunları Fluke'un web sitesinde support bölümünde yazılımlar sekmesinin altında uygulamanın güncellemesini gelip gelmediğini kontrol edebilirsiniz. Veyahut da sizin kullanmakta olduğunuz, ölçüm alacağınız sistemde kullanılan paneller programın kendi içerisinde database'inde tanımlı değilse New Custom diyerek kendi panelinizi özelleştirip değerlerini atamasını yapabiliyorsunuz. Hatta şu şekilde ben daha önceden eklenen bir paneli seçtiğimde burada da yine aynı şekilde aynı panel üzerinde değiştirmeler, optimizasyonlar, ekleme çıkarmalar yapabiliyorsunuz. Next dediğim zaman bu sefer bize sistemimizin tasarımını soruyor. Burada kendisi otomatik bize getirdiği bir invertörümüz var, bir tane combiner box'ımız var ve combiner box'ımızın içerisinde bir harness ve bir harness'ın içerisinde 5 tane string mevcut. Burada harness'a gelip şu sol taraftaki new string'e tıkladığımız zaman yeni string ekleyebiliyoruz. Eklediğimiz string'e buradan isim verebiliyor. Aynı zamanda bir string'de kaç tane panelimiz mevcut değerlerini girebiliyoruz. Bunları yapmakla birlikte yine aynı şekilde örneğin farklı bir string'in kablo uzunluğundan kesitine kadar da tanımlama yapabiliyorsunuz. Burada örneğin ikinci panelimizde 5 tane modülümüz mevcut. Finish dediğimiz zaman sistemimiz oluştu ve şu an programımız ölçüme hazır hale geldi.
Simülasyon yapacağımız sistemimizi oluşturduk. Bize program bu şekilde bir uyarı veriyor. Diyor ki yapacağınız ölçümler 1500 volt ve 30 amperin üzerinde değerler gözüküyorsa sizin sisteminize zarar verebilir. Bu şekilde bir uyarı yapıyor. Ready şu şekilde de bir mesaj vermekte. Yani burada demek istiyor ki sizin PVA1500 cihazınızın pil seviyesi ölçüm yapabilmeniz için uygun seviyede. Eğer buradaki değerin dışında bir pil değeri olduğu zaman size cihazınızı şarj etmeniz gerektiğini ve daha sonrasında ölçümlerinize devam etmeniz gerektiği konusunda uyarıda bulunuyor. Alt tarafta yine sol sensörünüzün de pil seviyesi hakkında uyarı verip geçerli olduğunu belirtip ölçüme hazır hale geldiğini belirtiyor. Continue diyerek ana ekranımıza geliyoruz. Bu şekilde bir yine aynı şekilde açılış ekranındaki gibi bir ekran karşılamakta. Bizi Measure Now, Recall ve Sol sensör şeklinde bir gösterim ekranımız mevcut. Burada sol sensörünüzden aldığınız ışının miktarı, sıcaklık ve panelinizin eğiminin açısı hakkında size bilgi vermekte. Measure Now dediğimiz zaman bize IV curve eğrisini gösterecek. Şu şekilde bir IV curve eğrisi mevcut. Simülasyon ortamında bunu yaptığımız için şöyle cancel diyorum. Her farklı Measure Now dediğimde farklı ortamlara ait, farklı sıcaklık sensör, farklı sensör değerlerine ait bize ölçüm değerlerini bu şekilde göstermek. Yine bu şekilde bir ölçüm mevcut. Measure Now tekrar dediğim zaman bu sefer daha farklı bir IV curve eğrisi bizi karşılamakta. Bugünkü videomuzda bahsedeceğimiz hususlar bu şekilde. Bir sonraki videomuzda da aldığınız ölçümleri string seviyesinde ya da panel seviyesinde nasıl kaydedeceğimizi, table ve history kısmında neler olduğunu, bize ölçüm değerleri hakkında ne gibi bilgiler verdiğini size anlatacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.